Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda operatör olacak arkadaşlarımıza ne yapması gerektiğini, nasıl operatör olabileceğini anlatmaya çalışacağım. Tabii ki usta operatörler ve kalfalarımız konuya hakim olduğu için yani onların da yorumlarını alabiliriz altta yorum kısmına. Ben sadece kendi bildiklerimi, kendi yaptıklarımı anlatacağım bu videoda. Devamı gelsin veyahut da makine hakkında bilgi almak istiyorsanız yorum yapar, beğeni atabilirsiniz. Evet arkadaşlar, operatör olmak için en önemli kural ilk önce bir makinenin, bir e, iş makinesinin yanında yeterli düzeyde çıraklık, yağcılık, işte ne bileyim deneyim kazanmanız gerekiyor. Çırak, yağcı veyahut da kalfa olarak veyahut da yeri geldiği zaman makineyi sağa sola taşıyıcı, taşıyıp götürüp yani ufak ufak işler yapıp elinizi makineye alıştırmanız gerekiyor. Veyahut da makineyle birlikte ustanın neler yaptığını, nasıl çalıştığını, nerede ne yaptığını, neler kullandığını, hangi kolun ne işe yaradığını öğrenebilmeniz gerekiyor. İlk önce operatör olmak için bu çıraklık evresine nasıl girilir diye bir soru gelecektir. Onun cevabını vereyim veyahut da kardeşlerimiz bunun nasıl yapacağını soracaklardır. Onlar için ilk cevabı vereyim. İlk olarak yağcı olarak bir firmaya, inşaat firması veyahut da yol firması, bunların bir tanesine başvurmanız gerekiyor. Mesela yani yaşınızı doldurmanız gerekecek ve kullanacağınız makineyi önceden belirlemeniz lazım. Bizimki bekoloder, şu an kullandığım makine paletli ekskavatör olur, tekerlekli olur. Bunlar tercihinize göre değişecektir. Ben şu an bekoloderde çalışıyorum. İlk önce makinenizi belirlediniz. Ne yapacaksınız? Bir iş firmasına gideceksiniz. on sekiz yaşını doldurduktan sonra yağcı olarak çalışmayı, çalışmak istediğinizi söyleyeceksiniz. Çünkü yağcı iş firmaları, iş makineleri kullanan firmalar veyahut da taşeronlar, bilmem neler, bunlar artık eskisi gibi yağcı almıyorlar. Belirli bir yaştan sonra da yağcı çalıştırmaları çok daha zorlaşıyor. Mesela ben otuz yaşındayım şu an. Makinelerde fazla ustalığım yoktur. Böyle ama e, kumanda etmesini de üç aşağı beş yukarı biliyoruz yani. Biraz el, el alışkanlığımız oldu zamanla, tecrübeyle işte o yağcılık kısmını atlattıktan sonra. Ama ustalığım yok tabi, ustalara lafımız yok. Biz usta sayılmayız. Neyse, Bir iş firmasına gireceksiniz, yağcı olarak başlayacaksınız. Yağcılık yaparken e, kullandığınız makinenin de ehliyetini almaya çalışın. Atıyorum on sekiz yaşına girdiniz, zaten ehliyet hakkınız var. Ehliyet sınavlarına kaydolacaksınız. Aynı araba ehliyeti alır gibi ehliyetini alacaksınız ki büyük firmalarda çalışma imkanınız daha kolay oluyor. Küçük firmalarda ehliyetsiz de çalışabilirsiniz. Çünkü iş güvenliği ehliyet soruyor. Ee, bu tarz işleri yaparken, böyle tünellerde falan çalışırken belge soruyor. Bunu almanız şart. E, belgenizi aldınız, yağcılığa başladınız. İşte yağcılık nedir, nasıl yapılır? Öncelikle işte yağcı dediğimiz ilk önce bir saniye arkadaşı aşağı indireyim. Yağcı dediğimiz makineyi temizleyen, bizim makinamız şu an biraz pis. Krasörlükleri, şu eklem yerlerini yağlayan, makineyi gerektiği yerde e, çalışma ortamına getiren veyahut da şantiyeye götüren kişiye yağcı diyoruz biz. Yani makinenin temizlikçisi, amelesi diye düşünebilirsiniz ama ilerleyen dönemlerde bu yaptığı iş, makinenin ne, nerede neyi var, eklem yerleri nedir, nasıl çalışır, herhangi bir zarar görmüş mü görmemiş mi, bunları bilmesi için yağcıya yağcılık öğretilir, çırağı ilk önce. Bunları öğrenir, ondan sonra kullanmayı öğrenir. Çünkü direkt öğrenmeye çalışırsa makine olmaz. Bazen nerede arıza yaptığını bilemeyebilir ilerleyen zamanlarda. O yüzden her şeyi en başından, en temelden öğrenmek daha doğru. İşte başlarsınız, yağ, yağlamaya başlarsınız. Yağlama şeklini de isterseniz size nasıl yağlanır diye bir videoda çekebilirim makine. Kısaca bir video. İşte yağladınız, yıkamaya başladınız. İşte usta, usta size tarif ediyor nasıl hareket eder makine. İşte koldan loderse buradan bire takıyorsunuz. İleri ettiğiniz zaman gaza bastınız mı gidiyor. Veyahut da durduruyorsunuz. Bu da bu levyede öndeki kovayı aşağı yukarı kaldırıyor. Bu yağcının şu an temel yapabileceği şeyler. Makineyi yıkamaya, yağlamaya götürebilmesi için. Belirli bir yıl makinenin yanında çalışmanız gerekiyor. Bu iki ay veyahut da bir haftayla olacak iş değil. Yaklaşık lise dönemi veyahut da dört, dört yıllık bir süre içinde lise döneminde lise, bunların lise olarak da e, lise olarak da bu okullara gidebiliyorsunuz. Operatörlük liseleri var. Onlara gidip belgenizi alıp, okuldayken belgenizi alıp yağcılık yapıp bu işleri öğrenebiliyorsunuz. Haftada birkaç gün normal hem okul hem de staj gördüğünüz yerler var. Ama meslek lisesine gitmeniz gerekiyor. Bu iş için kayıt yaptıracaksanız Bunu okulunuza sormanız şart. İşte iyice yağcılığı öğrendiniz. Eliniz makineye yavaş yavaş götürüp getirmeye alıştı. Ustanın da bak bakıyorsunuz nerede ne yapıyor, nasıl fren yapıyor, nasıl dönüşler yapıyor. Bunları öğrendiniz. Benzin doldurmasını, nerede, şimdi mazotunu, yağını nereden konuluyor, bunları dikkat ederek öğrendiniz. Usta da size yavaş yavaş makine zaten verecektir. Ama ustalara hiçbir zaman ben öğrendim, ben sana muhtaç değilim, gider yapmayın yani. Ustaya gider yaparsan usta sana makineyi vermez. Bekleyeceksiniz. Zamanla zamanla makineyi sana verecektir. İlk etapta kimse kimseye güvenip bir milyonluk makine teslim edemiyor. Bazı gençler de çok acele ediyor. Hemen öğrenirim, hemen yaparım diye olmuyor. Makinenin nerede sıkıntısı olacağını, nereden geçilip geçilemeyeceğini bilmeniz şart. İlk önce tecrübe kazanıp izleyip öğrenmeniz gerekiyor. Belirli tecrübeyi kazandıktan sonra zaten usta size makineyi verecektir. Zaman geçtikçe de usta yerine siz çalışmaya başlayacaksınızdır. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Beğenip abone olmayı unutmayın. Ee, makine hakkında bilgi videosu istiyorsanız nasıl yağlanır, kolları nedir veyahut da hangi makine daha rahattır, e, hangi makine kullanımı daha zordur, e, fiyatlar veyahut da öğrenim zamanı nedir hakkında video istiyorsanız aklınıza takılanları sorup cevaplayabiliriz. Soru sormaktan çekinmeyin. Sormazsanız öğrenemezsiniz. Yağcılıkta da böyle. Ustaya her türlü her soruyu sorun ama ustayı boğmayın. O nedir, bu nedir, şu nedir diye değil. Nerede nasıl yapıyorsun veyahut da hangi kol niye işe yarıyor falan filan boş muhabbet yapmazsanız, ustayı memnun etmeye çalışırsanız çıraklar olarak sizin için daha iyi olacaktır. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Videoların devamı için abone olup yorum yapmayı, beğeni atmayı unutmayın. Çünkü ne kadar beğeni o kadar izlenme. Teşekkür ediyorum. Hepinize bol şans.